Nereden aldın lan uyuşturucuları? Nereden aldın lan söyle.
Şekerciden aldım.
Ne şekercisi lan? İt herif. Dalga mı geçiyorsun sen bizle?
Çöpte buldum dedim, inanmadınız.
Kazım. Bak görüyor musun bu duvarları? Seni bu duvarlara çarpa çarpa eskitirim oğlum. He?
Yaparsınız komiserim.
Ulan yüzsüz pislik. Polisi öldürmeye teşebbüs ettin. Aracında uyuşturucu bulduk. İnfazını yaktın. Nereden geliyor lan bu rahatlık?
Olan oldu komiserim. Ne yapalım yani?
Lan bir eksiklen. Lan bir utan. Bir mahcup ol lan. Haysiyetsiz.
Ne zaman alındı ameliyata? Ne dediler? Ağır mı durumu? Ambulans da hemen geldi ama. Tamam, sen haber ver bana.
Çok mu kötü?
Maalesef. Kafasının üstüne düştü zaten. Hem beyin kanaması hem iç kanama varmış. Ameliyat uzun sürecekmiş.
Arda, senin arkadaşındı galiba değil mi?
Aynı devredeniz. Öyle iyi bir adamdır ki Erdem. Kazağında telefondaydı. Kızıyla ve karısıyla konuşuyordu. Belki de son kez.
Arda, son kezi falan yok. Erdem hayatta kalmak için mücadelesini verecek. Siz şimdi bu adamın kim olduğunu söyleyin bana bakayım.
Kazım Kamburoğlu. Ufak tefek suçlarla beraber onun üzerinde sabıkası olan bir adam.
Uyuşturucudan 5 yıl yatmış. Adam yaralama da var.
En son büyük bir kavgaya karışmış müdürüm. İnfazı var.
İnfaz varsa direkt hapsi boylar.
Sorgusuna kim girdi bunu?
Hakan sorguluyor. Ayrıca aracında uyuşturucu da bulduk.
Tamam. Konuşturmak için çok uğraşmayın. Bu gece yaptıklarıyla ömür boyu ceza alır zaten. Hak ettiği yere gönderin hadi.
Baş üstüne müdürüm.
Abi, Erdem şehit oldu.
Yapma be.
Duydun mu lan? Öldürmüşsün lan adamı.
Kaza işte. Allah rahmet eylesin. Ne yapalım?
Ne diyorsun lan sen? Namussuz herif! Ne diyorsun? Hayvan herif! Hayvan herif! Senin yüzünden öldü lan! Senin yüzünden öldü! Hayvan herif! Ha?